sekiz lira oluyor. Rakamlara virgül koyalım. İstanbul'a döneceğiz. Dinamik Yatırım Baş Ekonomisti Enver Erkan'la konuşacağız. Sayın Erkan günaydın, hoş geldiniz programa.
Merhaba, günaydın. Hoş bulduk Gülçin Hanım.
Önce küresel cepheyle başlayalım. Çok fazla başlık var. Biz biraz hem seçim atmosferi hem deprem sonrası toparlanma derken dünya gündeminden ayrı seyrettik. Ama hali hazırda bir A B D enflasyonu, onun yön vermesini beklediğimiz bir F E D kararı. Yine bu hafta içinde Avrupa Merkez Bankası'nda faiz kararı var. Tüm bunlara eşlik eden petrolde gerileme var. Küresel cephede ne oluyor? E, A B D'deki o banka iflaslarını da işin içine katarsak yeniden biz ekonomik durgunluk ve kriz mi konuşmaya başlıyoruz?
Evet, aslında biraz e, kriz analizlerini e, ortaya koyan bazı gelişmeler e, söz konusu ve bunlar e, tabii ki en başta Fed'in ve daha sonra diğer gelişmiş ülke merkez bankalarının para politikaları konusunda da e, oyun değiştirici özelliğe sahip olabilir. En azından piyasadaki ilk yansımalar e, Fed'in artık daha az bir faiz arttırımı noktasına doğru gidebileceğini, hatta faiz arttırımlarının sonunun yaklaşabileceğini ortaya koyuyor. Ee, tabii burada e, Silicon Valley Bank'in e, maruz kalmış olduğu krizin e, nereden kaynaklandığı konusu önemli. Yani iki ana başlık e, burada ön plana çıkıyor. E, bir tanesi e, Fed'in faiz arttırımlarının varlık fiyatlarını düşürmesi. E, bu nedenle de e, kendi pozisyonunu iyi yönetememiş olan Silicon Valley Bank'in e, yüksek bir tahvil portföyü değer kaybına maruz kalmış olması ve buradan önemli derecede zarar yazması, bu zararları bertaraf edememesi. Bu birinci neden. İkinci neden, bu sektör, bu banka zor sektöre kredi veren bir bankaydı. Neydi bu sektör? Teknoloji sektörü ve daha çok startup, venture capital tarzı şirketlerdi. Bunlar tabii daha başlangıç şirketleri olduğundan nakit akışları stabil olmayan ve yükselen finansman maliyetlerinden de olumsuz etkilenen bir sektörün küçük aktörleri. Ve tabii kredi geri çevrilememesi riski ortaya çıkınca bankanın yoğun bir şekilde sermaye ve likidite krizine maruz kaldığını gözlemliyoruz. Hatta iki üç bankanın daha bu tip bir kriz içerisinde olduğunu ve battığını gördük. Fed ve Amerikan T M S F'si devreye girmiş durumda. Mevduatlar garanti altına alınmış durumda. Moody'lerin önemli bir mevduat kaçışı yaratması önlenmeye çalışıyor ama şu anda Moody'ler küçük bankalara daha az güveniyorlar. E, sermaye sorunu yaşamayacaklarını düşündükleri büyük bankalara doğru mevduatlarını kaydırıyorlar. Şimdi Amerikan enflasyonu dedik. Normalde ana belirleyici bu idi. E, eğer e, biraz önce bahsettiğim finansal kriz e, unsurları meydana gelmeseydi. Orada beklendiği gibi bir düşüş var. yüzde altı seviyesine manşet enflasyonun, çekirdek enflasyonun yüzde beş buçuk seviyesine. Ancak e, Fed Başkanı Powell'ın geçen haftalarda da belirttiği gibi e, yapısal bir dezenflasyon konusunda çok fazla güvenilemiyor. Halen konut ve hizmet enflasyonu konusunda yukarı yönlü e, Riskler söz konusu olduğundan dolayı e, Fed faiz arttırım zeminini korumak durumunda oluyordu. Ancak şimdi finansal e, kriz tetikleyicisi olabilecek e, bu varlık değer e, yitirişleri Fed'in daha az faiz arttırmasına ya da belki faizleri duraklatmasına ilişkin analizleri de ortaya çıkartıyor. Yani Fed'e ilişkin beklentiler daha güvercin diyebiliriz ve muhtemelen e, önümüzdeki haftanın e, tartışması Fed toplantısı için yirmi beş mi elli mi bas, elli baz puan mıdan sıfır mı yirmi beş baz puan mı ya doğru gelecek. Yani güvenilir finansal kuruluşların analizlerinde buraya doğru kaydığını gözlemliyoruz. Belki Avrupa Merkez Bankası'nın kararını da etkileyebilir. Benzer risklere bizim bankacılık sistemimiz maruz kalabilir mi diye. Oradan da elli baz puanlık bir artış bekliyordu. Belki bunun yirmi beşe kayması söz konusu olabilir. Küresel piyasalar dolayısıyla karışık bir konsept e, fiyatlıyorlar şu anda. E, ve bu durum biraz tabii ki e, riske bakış açısını da yatırımcının e, mevcut zeminde biraz e, oynatabilecek, biraz oynaklık katabilecek bir e, unsur.
E, petrole ne oldu? Yani dünkü sert düşüş biraz büyüme endişelerinin fiyatlanması mı? Dolayısıyla devamını bekler miyiz? E, bize baktığımızda evet bizim gibi ülkeler için petrol fiyatlarında küresel gerileme önemli, faydalı da ama e, nasıl yorumlamak lazım nedenini ve devamını?
E tabii yani petrol malum e, dünyada da enflasyonun çok önemli bir belirleyicisi oldu. Bizde de e, birçok enerji girdisinin fiyatını etkilediğinden dolayı petrol fiyatlarındaki e, düşüş konusuna e, normal şartlarda olumlu yaklaşmamız gerekiyor. Şu andaki bizim enflasyon durumumuz e, özellikle göz önüne alındığı zaman. Petroldeki düşüş neyden kaynaklandı? Açıkçası evet biraz e, küresel finansal kriz spekülasyonları ve ilerleyen dönem resesyona ilişkin e, burada bazı endişeler e, söz konusu olmuş olabilir. Yani bizim zaten görmüş olduğumuz e, son dönemde hem e, kış mevsiminin ılıman geçmesi hem de şimdi kış mevsiminin geride kalmasıyla beraber son tüketim talebinin azalması e, gibi noktalar e, arzın gerisinde kalan bir talep. Dolayısıyla fiyatın da aşağı doğru seyrini beraberinde getiriyordu. En azından görünen o ki e, marjinal arz spekülasyonları meydana gelmez ise e, piyasada Rusya savaşı kaynaklı vesaire olarak bunların etkileri çok e, önemli derecede daha önceki dönemde fiyatlandırıldı. Yeni gelişmeler olmazsa mevcut arz seviyelerinin korunduğunu kabul edelim. E, o zaman e, burada devreye tabii ki resesyon riskleri girer.
Evet.
E, eğer burada tabii ki bir resesyon tetiklenmesiyle beraber şu anda endişeler biraz daha buraya doğru kaymış durumda. E, fiyatlamalarında petrol tarafında sert negatif bir şekilde yansımış olduğunu gözlemliyoruz.
Peki dünyadaki fiyatlamalar içeriye nasıl yansıyor? Aslında biraz daha geriye gidip yılbaşından bu yana ne olmuş diyeceğiz müsaadenizle. on bin liralık bir yatırım ne getirmiş diye bakalım değerli izleyenler. Bu hesaplamayı sizlerle sık sık paylaşıyoruz. Yılın başından bu yana hangi yatırım aracının ne kadar kaybettirip ne kadar kazandığını gösterir bir hesaplama. Ve yılın başından bu yana bu listenin başında e, altın yer alıyor. on bin liralık yatırım on bin beş yüz altmış altı liraya gelmiş gözüküyor. E, yılbaşından bu yana kazanımlarının bir kısmını geri verdi altın. Buna karşın listenin ilk sırasında. Kur cephesi dolar ve avro birbirine yakın seviyede, aslında sınır düzeyde kazandırarak, çok da fazla bir kazanç sağlamayarak ikinci sırayı paylaşıyorlar. E, yılbaşından bu yana bir miktar daha avro öndeydi. Zaman zaman dolarla getirisi yer değiştiriyor. Listenin son sırasında aslında kazandıran değil kaybettiren cephede Borsa İstanbul var. on bin lira yılın başından bu yana Borsa İstanbul'da dokuz bin dört yüz elli iki liraya geriledi. E, bu rakamı paylaşırken yine not düşmekte fayda var. Elbette Borsa İstanbul'da biz ortalama yükselişe göre bu hesaplamayı yapıyoruz. E, her yatırımcının kendi hisse seçişi, portföyü, o portföyü yönetişine göre Borsa İstanbul'da kar ve zarar elbette değişiyor. E, Sayın Erkan, şimdi rakamları paylaştık. Burada e, yatırım araçları arasında altın öne çıkıyor ama Borsa İstanbul'da iki bin yirmi ikinin yıldızıydı. Tüm küresel cephede biraz önce sizin de paylaştığınız gelişmeleri değerlendirirsek, içeride bizim bir seçim atmosferine girdiğimizi de yanına eklersek Borsa İstanbul cephesinde ne bekleriz?
Şimdi evet, e, tabii biraz önce belirttiğiniz tablodaki e, değişimleri belirleyen biraz son dönem hareketleri oldu. Mesela altında önemli bir yükseliş gördük bu küresel gelişmelerle beraber. Borsa e, deprem sonrası dönemde de malum e, önlemlerle dengelenmeye çalışılan bir ortamda bazı dalgalanmalara maruz kaldı. Şu anda da küresel gelişmelerin biraz etkileyen bir durumu itibariyle günlük e, bazda düşüşler söz konusu olabiliyor e, burada. E, evet, e, şimdi tabii seçim tarihinin belli olmasıyla beraber e, çok yoğun bir şekilde seçim odaklı e, gidecek bir piyasa öngörüsü e, içerisindeyim ben de. Ve tabii ki seçim ve seçimden sonraki ortaya çıkacak sonucun ekonomi politikalarına etkisi nezdinde de e, buradaki hareketlerin tipik seçim öncesi, seçim sonrası hareketler gibi olmasını da beklememek lazım. Yani çünkü burada da bir yatırımcı şunun ayrımını yapmaya çalışıyor.
Evet.
Yani ekonomide ortodoksiye mi dönülecek yoksa büyüme orijinli politikalara devam mı edilecek? E, düşük faiz politikası, enflasyona karşı alınacak pozisyon. Tabii ki enflasyon ilerleyen dönem seyri ve döviz kurlarının seyri getiri alternatifi oluşması ve enflasyondan korunma anlamında önemli. Borsayı özellikle ön planda tutan şey diğer yatırım araçlarının hareketsizliği ve yüksek enflasyon konseptinde yatırımcının birincil önemde bu noktada borsayı tutması. Haliyle burada dövizdeki hareketler borsadan bir kayış olup olmayacağını belirler.
Evet.
Altındaki olası hareketler borsada bir kayış olup olmayacağını belirler ve tabii ki faizlerin seçim sonrası yükselip yükselmeyeceği konusu belirleyici olur.
Dinamik Yatırım Baş Ekonomisti Enver Erkan, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Bu bölümü noktalıyoruz. Önemli <clears throat> bir diğer başlığı konuşacağız. Milyonların merakla beklediği Türkiye